Ortakları arasında ilişki olmayan veya sınırlı düzeyde olan ve ortakların sorumluluğunun da sınırlı olduğu anonim ortaklıklarda bir organlaşmaya ve iş bölümüne gidilir. Türk Ticaret Kanunu sisteminde kanunen zorunlu iki organa yer verilir. Bunlar Genel Kurul ve Yönetim Kurulu'dur. Bu konularla ilgili olarak kullanılacak anahtar kavramlar anonim ortaklık, genel kurul, yönetim kuruludur. Bu programı izledikten sonra anonim ortaklıklarda yönetim kurulu nasıl oluşturulur? Yönetim kurulunun işleyişi nasıldır? Yönetim kurulu üyelerinin özellikleri nelerdir? Sorularına cevap bulabileceksiniz.
Kişi ortaklıklarında da tüzel kişilik bulunmasına rağmen ortak sayısının az ve sorumluluklarının sınırsız olması, ortakların şirket işlerini bizzat yapmak istemelerine yol açar. Bu nedenle kişi ortaklıklarında organlaşmaya gidilmemiştir. Program girişinde de belirttiğimiz gibi aralarında ilişki olmayan veya sınırlı düzeyde olan ve sorumlulukları sınırlı ortaklardan oluşan anonim ortaklıklarda bir organlaşmaya ve iş bölümüne gidilir. Yine program girişinde belirttiğimiz gibi bunlardan biri genel kurul, diğeri ise yönetim kuruludur. Kanunu genel kurul ve yönetim kuruluna tanınan devredilemez yetkileri gösteren Türk Ticaret Kanunu'nun üç yüz yetmiş beşinci maddesinde olduğu gibi maddeler öngörmektedir. Bu hükümler ile organlar arası görev ve yetki ayrımının belirgin hale geldiği ve yönetim kurulunun görev ve yetkilerinin ön plana çıkarıldığı söylenebilir. Yönetim kurulu ortaklığın yönetim ve temsil organıdır. Bulunmaması Türk Ticaret Kanunu'nun beş yüz otuzuncu maddesinde de belirtildiği gibi bir fesih nedenidir. Ayrıca yönetim kurulunun tek kişiden oluşması mümkündür ve üye sayısı ana sözleşmede gösterilir. Yönetim kurulunun görev ve yetkilerine gelince, Yönetim kurulu kanun ve ana sözleşme uyarınca genel kurulun yetkisine bırakılanlar dışında şirketin işletme konusunun gerçekleştirilmesi için gerekli her tür işlem ve işler hakkında karar alma konusunda yetkilidir. Yönetim kurulu görev ve yetkilerini kural olarak topluca yani kurul şeklinde kullanır. Ancak istisnai bazı işlerde üyelerin bireysel olarak yetkileri vardır. Türk Ticaret Kanunu'nda öngörülen ve kurul olarak kullanılan yetki ve görevlerin başlıcaları şunlardır. Bu yetki ve görevlerden biri ve ilk akla geleni ortaklığı yönetmek ve temsil etmektir. Bir diğeri ise ortaklığın denetimi ve üst düzeyde yönetimi için gerekli düzenin kurulmasıdır. Ortaklık mal varlığının borca batık hale düşmesi durumunda mahkemeye bildirim ve bir takım önlemler alınması da kurul olarak kullanılan görev ve yetkiler arasında yer alır.
Genel kurul toplantılarının hazırlanması ve yürütülmesi, ortaklığın sona ermesi ve tasfiye işlemleri ile ilgili görev ve yetkiler de yine yönetim kurulunun görevlerindendir. Yönetim kurulunun kullanacağı yukarıdaki yetkilerin büyük bir kısmı devredilemez görev ve yetkiler niteliğindedir. Ayrıca sahip olduğu bazı görev ve yetkiler kurul şeklinde kullanılmakla birlikte bazı yetki ve görevler bireysel olup her bir üye bunları tek başına kullanabilir. Uygulanması kişisel sorumluluk doğuracak genel kurul kararlarının iptalini dava etme, yönetim kurulunun toplantıya çağrılması için başkandan talepte bulunma, bilgi alma ve inceleme hakkı kullanılması bunun örnekleridir. Yönetim kurulunun en önemli görev ve yetkisi ortaklığı yönetmek ve temsil etmektir. Şimdi yönetim görev ve yetkisiyle açıklamalarımızı sürdürelim. Yönetim ortaklık iş ve ilişkilerinin yürütülmesi yanında ortaklık ile ortaklar arasındaki ilişkileri düzenleyen kanun ve ana sözleşme hükümlerinin öngördüğü görev ve yetkileri de kapsar. Ortaklık iş ve ilişkilerinin yürütülmesine örnek olarak gündelik işlerin yapılması, memur ve müstahdemlerin atanması, ticari temsilcilerin atanması ve azli, defterlerin tutulması, yazışmaların yürütülmesi, tebligat yapılması ve kabul edilmesi verilebilir. Ortaklık ile ortaklar arasındaki ilişkilerin düzenlenmesine örnek olarak da genel kurulu davet, toplantı hazırlıkları yapılması, tutanak ve cetvellerin düzenlenmesi, sermaye borcunda mütemerrit ortaklara karşı işlem yapılması, rüçhan haklarının kullandırılması, nama yazılı pay devirlerine izin verilmesi, ortakların aydınlatılması sayılabilir. Yönetim kurulu, ortaklık işlerinin yürümesi açısından asgari ve zorunlu nitelik taşıyan, örneğin defterlerin tutulması, bilanço ve yıllık raporların düzenlenmesi gibi bazı işleri ayrıca karar almasına gerek olmaksızın yerine getirir. Fakat karara ihtiyaç göstermeyen bu gibi işler dışında görev ve yetkilerini alacağı kararlara dayanarak kullanır. Kararlarını kural olarak yapılması gereken toplantılarda alır. Her üye yapılacak toplantılara katılmak, toplantıda görüş beyan etmek, oy kullanmak hak ve yetkisine sahiptir. Toplantılara katılmak aynı zamanda bir görevdir. Toplantılara mazeretsiz katılmamak üyenin sorumluluğuna yol açabilir. Yönetim kurulu her yıl üyeleri arasından bir başkan ve ona vekalet etmek üzere en az bir başkan vekili seçer, ana sözleşmede aksi öngörülebilir. Ana sözleşmede aksine ağırlaştırıcı bir hüküm öngörülmemiş ise yönetim kurulu üye tam sayısının çoğunluğu ile toplanır. Karar yeter sayısı ise mevcudun çoğunluğudur. Oylamada eşitlik durumunda konu sonraki toplantıya bırakılır, yine eşitlik çıkarsa söz konusu öneri reddedilmiş sayılır.
Bununla birlikte ana sözleşmede farklı yeter sayılar kabul edilebilir. Toplantı yeter sayısı olarak tüm üyelerin oy birliği veya beş kişilik yönetim kurulunda en az dört üyenin olumlu oyu gibi sadece ağırlaştırıcı bir hüküm ana sözleşmede öngörülebilir. Yokluk, butlan ve iptal edilebilirlik yaptırımlarının yönetim kurulu kararlarına da uygulanıp uygulanmayacağı konusuna gelince, önce yokluğun ne olduğunu hatırlayalım. Yokluk, hukuki işlemin kurucu unsurlarından bir ya da birkaçında eksiklik bulunması nedeniyle işlemin hukuki açıdan varlık kazanamamasıdır. Türk Ticaret Kanunu, yönetim kurulu kararlarının yokluğuna ilişkin hükümlere yer vermemiştir. Bununla birlikte genel hükümlerin burada da uygulanması mümkündür. Bir yönetim kurulu kararından söz edebilmek için iki kurucu unsura ihtiyaç vardır. Bunlar ortada bir yönetim kurulunun mevcut olması ve emredici hükümlere uygun şekilde karar almasıdır. Bu unsurlardan birinin bulunmamasına yol açacak aykırılıklar kararı yok kılar. Örneğin toplantı yapılmadığı ve elden dolaştırma ile karar da alınmadığı halde toplantı yapılıp karar alınmış gibi gösterilmiş ise veya E T K dönemindeki uygulama ve baskın görüş uyarınca toplantı ve karar yeter sayılarına uyulmaksızın karar alınmış ise yokluk gündeme gelecektir. Kanun örnek niteliğinde dört neden sayarak yönetim kurulu kararlarının batıl olduğunun tespitini açık hükme bağlamıştır. Sayılan bu dört butlan nedenini açıklamadan önce butlan ve batıl kavramlarını hatırlayalım. Butlan, belli bir sakatlık nedeniyle baştan itibaren kendilerine bağlanan hukuki sonucu doğurmayan ve geçerli hale getirilemeyen işlemlerdir. Butlan nedeniyle sakat hukuki işlemlere de batıl denilmektedir. Kanunda sayılan bu dört butlan nedenine gelince, butlan nedenlerinden ilki eşit işlem ilkesine aykırı kararlardır. İkincisi, anonim şirketin temel yapısına uymayan veya sermayenin korunması ilkesini gözetmeyen kararlardır. Pay sahiplerinin özellikle vazgeçilemez nitelikteki haklarını ihlal eden veya bunların kullanılmalarını kısıtlayan ya da güçleştiren kararlar da üçüncü fıkrada yer alır. Son olarak diğer organların devredilemez yetkilerine giren ve bu yetkilerin devrine ilişkin kararlar batıldır. İptal davası açısından baktığımızda da kanunda yalnızca genel kurul kararlarının iptal davasına konu olması öngörülür. Yönetim kurulu kararları yönünden iptal davasına kural olarak yer verilmez. Ancak bu kuralın iki istisnasının kanunda yer aldığını da hemen burada belirtelim.
Ortaklığı üçüncü kişilere ve ortaklara karşı temsil etme görev ve yetkisi kural olarak yönetim kurulundadır. Temsil, adına yapılan işlemlerle ortaklığın hak ve borç sahibi yapılmasıdır. Yönetim kurulu ortaklığın kanuni temsilcisi olup temsil yetkisini ortaklık adına ve onun ünvanı altında imza atmak suretiyle kullanır. Bu nedenle ortaklığı temsile yetkili olanların göreve başlarken imza örneklerini yani imza sirkülerlerini notere onaylatıp sicile tevdi etmeleri gerekir. Yönetim kurulu üyesi sıfatının kazanılması ve kaybedilmesi durumlarının tescil ve ilanı gerekir. Her iki durumda da tescil açıklayıcıdır. Üye sıfatının kazanılması ise çeşitli şekillerde gerçekleşebilir. Yönetim kurulu üyeliğinin kazanılması, ana sözleşme ile atama, genel kurul tarafından seçim, kamu tüzel kişisince atama ve yönetim kurulu tarafından geçici seçim şeklinde olabilir. Genel kurulun ileride boşalacak üyelikler için önceden yedek üye seçip seçemeyeceği konusunda kanunda hüküm olmadığını da burada belirtelim. Yönetim kurulu üyeliğinin kaybedilmesi konusuna gelince, azil ve istifa yönetim kurulu üyeliğinin kaybedilmesi nedenlerindendir. Kendiliğinden sona erme nedenleri ise üyenin iflası, ehliyetinin kısıtlanması, üyelik için gerekli yasal şartları veya ana sözleşmede öngörülebilecek nitelikleri kaybetmesi üyeliği kendiliğinden sona erdirir. Ölüm de bir sona erme nedenidir. Haklar mali nitelikte olanlar ve kişisel haklar şeklinde iki gruba ayrılır. Kişisel haklar, mali nitelik taşımayan ve üyeler için aynı zamanda birer borç, birer yükümlülük niteliğinde olan haklardır. Kişisel haklara, yönetim kurulu toplantılarına, yönetim ve temsile katılma, görüş bildirme, oy kullanma, bilgi alma ve inceleme, yönetim kurulu toplantısı yapılmasını ve gündeme madde ilave edilmesini talep etme hakkı örnek verilebilir. Yönetim kurulu üyelerinin mali nitelik taşıyan bazı hakları vardır. Bunlar da mali haklar, huzur hakkı, ücret, kazanç payı, ikramiye ve prim haklarıdır. Yönetim kurulu üyelerinin bazı görev ve yükümlülükleri de bulunur. Bunlardan biri yönetime katılma görevidir. Aslında yönetim kurulu üyeleri için yönetim kurulu toplantılarına katılmak, görüş belirtmek, oy kullanmak, gerekirse karşı çıkmak hem bir yetki hem de bir borç ve yükümlülük niteliğindedir.
Bir diğer görev bilgi alma ve inceleme yükümlülüğüdür. Ortaklık ile işlem yapma ve borçlanma yasağına uyma yükümlülüğü, ortaklık ile rekabet etmeme yükümlülüğü, özen ve bağlılık yükümlülüğü de yönetim kurulu üyelerinin görev ve yükümlülükleri arasında yer alır. Yönetim kurulu üyesi kendisinin şirket dışı kişisel menfaatiyle veya alt ve üst soyundan birinin ya da eşinin yahut üçüncü dereceye kadar kan ve kayın hısımlarından birinin kişisel ve şirket dışı menfaatiyle şirketin menfaatinin çatıştığı konuların görüşüleceği yönetim kurulu toplantısına katılamaz. Bu yasak dürüstlük kuralı gereği olan durumlarda da uygulanır.
Programa anonim ortaklığın kanunen zorunlu organlarını sıralayarak başladık. Bunlar genel kurul ve yönetim kurulu olarak sıralanıyordu. Yönetim kurulunun görev ve yetkileriyle ilgili yaptığımız açıklamalarla programı sürdürdük. Ardından yönetim kurulu kararlarının hükümsüzlüğü başlığı altında yokluk, butlan ve iptal davası konularını ele aldık. Kurulun hak ve yükümlülüklerine ilişkin açıklamalarla da programı tamamladık. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Ticaret Hukuku ders kitabının beşinci ünitesinde yer almaktadır.